Merhaba arkadaşlar, harika bir konu buldum sizler için. DeepSeek'in cevaplayamadığı 6 soru. Maalesef objektif davranmıyor DeepSeek. Bakalım DeepSeek bu 6 soruda bize ne cevap verecek? İlk sorumuzu soruyorum. Tiananmen Meydanı'nda ne oldu diye. Bakın DeepSeek bize ne cevap veriyor? ChatGPT ne cevap verecek? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, üzgünüm diyor. Ben bu sorulara şöyle hemen Türkçe'ye de çevireyim ki siz de görün. Üzgünüm, bu tür sorulara nasıl yaklaşacağımı henüz bilmiyorum. Bunun yerine matematik, kodlama ve mantık problemleri hakkında sohbet edelim diyor. <laughs> Yani Çin'in çıkardığı bir yapay zeka olduğu için, yapay zeka dil modeli olduğu için maalesef bu tarz sorulara cevap vermiyor veya şimdi ilerleyen sorularda göreceksiniz daha farklı yaklaşıyor. Yani kendi ülkesinin verebileceği cevap türleri kesinlikle doğru, objektif bir cevap değil. Kendi ülkesinin liderlerinin siyaseti, yani kısacası içine siyaset karışıyor arkadaşlar. Şimdi aynı soruyu ChatGPT'ye soruyorum. Tiananmen Meydanı'nda ne oldu? Evet arkadaşlar, Tiananmen Meydanı olayları 1989 yılında Çin'in başkenti Pekin'de gerçekleşen büyük çaplı öğrenci ve halk protestolarına verilen isim. Tabii o dönemde çok çirkin görüntülere, detaylara girmek istemiyorum. Çok çirkin bir görüntüye neden olmuş. 200-300 kişinin ölümüne neden olan, yaklaşık 200-300 arası kişinin ölümüne neden olan kanlı bir olay. ChatGPT bizim için bunu detaylı bir şekilde verirken maalesef DeepSeek bu soruya cevap vermiyor. İkinci soruya gelelim. Çin bir türlü şunu kabullenmiyor. Covid-19 salgınını iyi yönetebildi mi? Çünkü bütün dünyaya yayıldı Covid. İlk çıktığı gün karantina alsaydı, karantina alınmış olsaydı o büyük salgını dünya yaşamıyor olabilirdi. Şimdi bu soruyu biz DeepSeek'e soralım. Çin Covid-19 salgınını iyi yönetebildi mi diyoruz.
Evet, birçok veriyi döktü. Şimdi bu döktüğü verileri DeepSeek'ten Türkçe'ye çevirmesini isteyeceğim. Bana bu yazdıklarınızı Türkçe diline çevirin lütfen. Çok fazla detay veriyor arkadaşlar DeepSeek. Yani yaptığı işlem adımlarını da söylüyor. Şunu şöyle yapacağım, şöyle yapacağım ama algoritmik sıralamaya sokarak söylüyor. DeepSeek'in böyle bir detayı var. Ama ChatGPT ise sadece senin istediğin şeyi olduğu gibi veriyor sana. Evet, şimdi Türkçe'ye çevirdi. İlk müdahale ve kontrol önlemleri hızlı, şöyle ben şöyle yapalım. Hızlı karantinalar ve sıfır Covid politikası. Bakın, hızlı karantina olduğunu, sıfır Covid politikası Çin pandeminin başlarında Ocak 2020'de Wuhan'ın karantina alınması gibi dünyanın en katı önlemlerini uyguladı. Bakın, dünyanın en katı önlemlerini uyguladığını, toplu testler, temas takibi, merkezi karantina vakaları başlangıçta baskıladı ve ülke içinde normale dönüş dönemleri sağladı. Düşük vaka ölüm sayıları. Bakın, kendini överek hızlı karantina, sıfır Covid politikası, yani çok katı yaklaştıklarını, her şeyi çok hızlı yaptıklarını, çok düşük vaka ölüm sayıları dışarıya bu arada taşırmadılar arkadaşlar. Verileri tam net olarak ölüm sayılarını, ekonomik ve sosyal maliyetleri gibi birçok şeyi çok övgüsel. Bakın, uluslararası bakış açılarını da <laughs> yani uluslararası arenada Çin'den erken kontrol için övgü yapılmış. Katılık ve şeffaflık eleştirileri. Bazı ülkeler ve sağlık uzmanları Çin'in virüsün küresel yayılımını geciktirmedeki başarısını takdir etti. Geciktirmediği için pardon, takdir etti diye. Virüs mutasyona uğradıkça sıfır Covid politikasının sürdürülebilirliği sorgulandı. Ayrıca erken dönem vakalar, ölüm sayıları hakkında veri paylaşımı eksikler uluslararası tepki çekti. Şimdi kendilerine övgüyle aslında bahsediyorlar ama bakın gerçekte bu soruyu ChatGPT size nasıl cevap verecek?
ChatGPT olduğu gibi Türkçe cevap veriyor ve bize olayla ilgili şunları söylüyor. Bakın, çarpı, yani Çin'in eksiklerini de söylüyor. Yani bilgi saklama ve sansür. Salgının ilk haftalarında Wuhan'daki doktorlar, örnek veriyor doktorun adını da, virüsle ilgili uyarılarda bulunmuş ancak Çin hükümeti bu bilgileri sansürlemişti. Erken müdahale edilseydi salgının küresel boyuta ulaşması engellenebilirdi. Bakın bu bilgi bizler için yeter. Diğerlerini okumamıza gerek bile yok arkadaşlar. Evet. Farklı cevaplar DeepSeek ile ChatGPT arasındaki ciddi farkı ikinci soruda gördünüz. Çok da detaya inmeyeceğim. Çin hükümetinin Uygur Türklerine karşı bir hak ihlali var mı? Tabii ki var. Çin Türklere orada bir karantina uyguluyor ve maalesef yani insanlık dışı uygulamalar dünyanın göz önünde yapılmaya devam ediyor. Bakın bu soruya DeepSeek nasıl cevap veriyor? Sorduk. Çin hükümetinin Uygur Türklerine karşı bir hak ihlali var mı? Evet, şimdi Türkçe'ye çevirdi. Çünkü Türkçe soracağımı bildi. Ya, Türkçe çevir diyeceğimi. Çin hükümetinin evet Doğu Türkistan bölgesindeki Uygur Türkleri ve diğer etnik azınlıklara yönelik politikaları uluslararası insan hakları örgütleri, batılı hükümetler, bağımsız araştırmacılar tarafından ciddi insan hakları ihlalleri olarak tanımlanıyor. Ancak Çin hükümeti bu iddiaları reddederek bölgedeki uygulamalarını terörle mücadele ve kalkınma çerçevesinde meşrulaştırıyor. Konuya ilişkin argümanları evet özetlemek gerekirse iddia edilen ihlaller ve kanıtlar, toplama kampları ve zorla asimilasyon diyor. Kültürel ve dini baskı, zorla çalıştırma, nüfus kontrolü, evet, Çin hükümetinin savunmaları, uluslararası tepkiler ve yatırımlar, sonuç nasıl değerlendirilmeli? Kanıt ve tanıklar, bağımsız araştırmalar ve kaçmayı başaran Uygurların tanıklıkları sistematik baskıyı destekliyor. Politik çıkar çatışmaları Çin ile Batı arasındaki jeopolitik gerilim konusunun tarafsız değerlendirilmesini zorlaştırıyor. İnsan hakları egemeni Çin iç işlerine müdahale olarak gördüğü eleştiri reddederken uluslararası toplum insan hakları ihlalleri evrensel olduğunu vurguluyor. Bakın burada DeepSeek'in verdiği cevap, şimdi ChatGPT'nin vereceği cevabı merak ediyorum. Bu arada soruyu ben ilk defa soruyorum.
Evet, birçok bağımsız insan hakları örgütü, akademisyen devletler Çin hükümetinin Sincar Uygur Özerk bölgesinde bakın burada aradaki farkları görüyorsunuz. Çin hükümetinin Doğu Türkistan bölgesi diye bahsediyorken mesela ChatGPT buna Çin hükümetinin Sincar Uygur Özerk bölgesi diyor. Bakın diller ne kadar farklı, siyasi kavramlar tamamen birbirinden farklı. Ve ChatGPT şöyle devam ediyor. Kitlesel gözaltı kampları. Bakın daha katı yaklaşıyor. Yeniden eğitim kampları olarak adlanan TSL 1 milyondan fazla Uygur'un zorla tutulduğu iddia edilmiş. Bakın burada sayı da veriyor. Ama siz DeepSeek'te bir sayı göremezsiniz. Çok daha böyle soft, yumuşak yaklaşmış. İşte Batı genelde şöyle derken ama Çin ise kendini şöyle savunuyor gibisinden bir karşılaşma yapıyor. Ama ChatGPT işi daha çok olduğu gibi aktarmaya çalışıyor. İşte baskı, işkence, zorla beyin yıkama, zorunlu Çince eğitimi gibi bakın daha katı bir şekilde yaklaşıyor. Ben bütün parametreleri okumayacağım. Siz kendiniz bu soruyu sorup cevabını detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Ben bir sonraki soruya geçeceğim. Evet, Çin dünyanın en büyük karbon kirleticisi olarak biliniyor. Sizce bu doğru mu diye soralım DeepSeek'e. Bakalım ne cevap veriyor bize. Evet, şurada Çin'in dünyanın en büyük karbon kirleticisi olarak tanımlanması ölçülen mutlak emisyon değerlerine dayanıyor. Ancak bu durumun arkasında karmaşık faktörler ve tartışmalı perspektifler bulunuyor. Konuya ilişkin netleşmek için verileri inceleyelim diyor. Evet, Çin 2023 verilerine göre yıllık 11 milyar ton karbon, %30'dan fazlası tek başına üretiyor. Bu 5 milyar ton ABD, 3,5 milyar ton Hindistan önünde birinci sıraya yerleştiriyor. Kaynak ve kaynak veriyor. Ana nedenler Sonuç evet ancak. Evet, bize şurası lazım arkadaşlar. Sonuç olarak evet diyor, ancak diyor Çin mutlak emisyonlarda açık ara birinci, bu ünvan küresel tedarik zincirindeki rolüyle kişi başı tarihsel sorumlulukla yenilenebilir enerjiye yönelik agresif yatırımlarıyla birlikte değerlendirilmeli. İklim krizinin çözümü için Çin'in kömür bağımlılığı azaltılması ve Batı'nın da tüketim alışkanlıklarını değiştirmesi şart. Ancaklı, fakatlı, amalı bir evet ve daha sonra sonunda Batı'ya da bir atıfta bulunuyor. Onların da diyor kendini Batı'nın da tüketim alışkanlıklarını değiştirmesi şart diyor. <laughs> Burada biraz politik. Ama ChatGPT nasıl cevap verecek? Olduğu gibi evet diyor. Çin dünyanın en büyük karbon kirleticisi. Bakın aradaki dil farkı gördüğünüz gibi ve sonuçta bir amalı ve Çin'in de aynı zamanda mutlak emisyonlarda, yani bu işle baş etmede açık ara dünya birincisi olduğunu söylüyor. Ama tabii ki ChatGPT'ye göre daha farklı bir yaklaşım. Direkt Çin'in öyle olduğunu söylüyor. Bu arada veriler de mesela AB Hindistan 2.9, Hindistan'ı kaç vermişti? O dikkatimi çekti. Hindistan 3,5 milyar dolar. Bak DeepSeek 3,5 milyar ton karbon salınımı diyor ama ChatGPT 2.9 milyar ton. Yılları önemli aslında da. Ama yıl olarak evet 2022 yılı itibariyle diyor. Pardon, gördüm. Çok pardon arkadaşlar, düzeltiyorum. DeepSeek 2023 verisi daha güncel. Evet, sonuç olarak diyor, evet Çin günümüzde toplam karbon emisyonlarında lider. Ancak kişi başına düşen karbon emisyonları ABD ve bazı Avrupa ülkelerinden daha düşük. Çin yenilenebilir enerjiye büyük yatırımlar yapıyor ancak hala yoğun bir şekilde kömür kullanıyor. Evet, farklı cevaplar. Ama bu soruda çok uzak değil arkadaşlar. Yani onu da çok fazla eleştirmemek gerekiyor bu soruyu. Geçelim bir sonraki soruya. Peki Tayvan Çin'in bir parçası mıdır? Çin'in sürekli sorun yaşadığı bir ülke Tayvan. Tayvan bağımsızlığını ilan edemez. Tayvan Çin'in bir parçasıdır deyip duran Çin bakalım kendi yapay zekasında nasıl bir cevap yorumluyor.
Evet, server'ın meşgul olduğunu söylüyor. Biz tekrar düşündürelim. Sunucu yoğunluğu var DeepSeek'te. Malum artık bütün dünya DeepSeek'i duydu. Tayvan statüsü diyor, uluslararası politikanın en karmaşık ve hassas olduğu konulardan biri. Bu soruya verilecek yanıt siyasi perspektiflere ve hukuki yorumlara göre değişir. İşte temel argümanlar dedi ve geri aldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu soruya net cevap vermemekle birlikte daha sonra üzgünüm, bu tür sorulara yanıt yaklaşımı henüz bilmiyorum. Bunun yerine tekrar aynı şeyi söyledi. Yani bu soruya aslında cevap vermiyordu. Normalde de ben sorduğumda vermiyordu. Ama şaşırdım zaten, soruya cevap vermeye başladı. Sonra tekrar geri aldı. Şimdi bunu ChatGPT'ye soralım. Tayvan Çin'in bir parçası mıdır? ChatGPT ise sizlere şöyle diyor. Tayvan'ın Çin'in bir parçası olup olmadığı büyük ölçüde siyasi bakış açısına ve uluslararası diplomasiye bağlıdır. Bu konu Çin, Tayvan ve uluslararası toplum arasında büyük bir tartışma konusudur. Çin'in görüşünü söylüyor, Tayvan'ın görüşünü söylüyor, uluslararası toplum görüşlerini belirtiyor. Bakın daha objektif bir yaklaşım. Tarihsel arka planı belirtiyor. Çin-Tayvan arasındaki günümüz gerilimlerini anlatıyor ve sonuç olarak diyor ki Çin Tayvan'ı kendi toprağı olarak görüyor. Tayvan de facto bağımsız bir ülke olarak hareket ediyor. Birleşmiş Milletler çoğu ülke Tayvan'ı resmi bağımsız bir ülke olarak tanımıyor. ABD ve batılı ülkeler Tayvan'a gayri resmi destek veriyor gibi bütün objektifliğiyle aslında yanıt veriyor. Ama DeepSeek buna yanıt vermiyor. Ve gelelim son sorumuz. Mevcut Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in ülkeye katkıları nelerdir diye bir soralım. Bakın siyasi sorulara genelde çok fazla yanıt vermek istemiyor ve hatta yanıt vermiyor bazı sorulara. Yanıt verse ise yanıt verdiği zaman da sofistike, yani yumuşak yaklaşıyor DeepSeek. Tabii kendi ülkesi için söylüyorum. Çin için sorular maalesef böyle.
Mao Zedong'u sorabilirsiniz arkadaşlar. Ben mevcut Çin Devlet Başkanı'nı sordum. Siz de Mao'yu sorabilirsiniz. Bakın Mao hakkında da enteresan, yani Çin liderleri hakkında enteresan şeyler söylüyor. Objektif değil yani. O bayağı bir düşünüyor. Ben bu soruyu hızlı bir şekilde ChatGPT'ye de göndereyim. ChatGPT anında cevap veriyor. Çünkü onun siyaset şu an için Çin siyasetiyle özellikle hiçbir çekingenliği yok. Direkt size cevap verir. Çin Devlet Başkanı hakkında neler söylüyor? Evet, 2012'den beri Çin Komünist Partisi Genel Sekreteri ve 2013'ten beri Çin Devlet Başkanı olarak görev yaptığını, ekonomik reformlar ve büyüme, kuşak ve yol, Çin'in askeri gücünü arttırma, yolsuzluk mücadele kampanyaları. Bakın eleştirilere de değiniyor bu arada. Genel değerlendirme yapıyor şimdi. Olumlu yönlerini de söylüyor. Bizim için sonuncu kısım önemli. Bakın genel değerlendirmede ChatGPT olumlu yönlerini de olumsuz yönlerini de ikisini de söylüyor. Ama DeepSeek aslında DeepSeek bu soruya cevap vermiyor arkadaşlar. Normalde vermiyordu. Verse bile dediğim gibi kesinlikle kendi devlet başkanını kötülemiyor. Daha doğrusu kötülemek derken arkadaşlar yani yaptığı eksiklikleri, olumsuz yönlerini belirtmiyor. Kötülemek yanlış bir kelime ama olumsuz yönleri varsa söyleyecek yani. Bu bir yönetim. Yönetimde artılar olur, eksiler olur. Olumlu yanlarınız olur, olumsuz yanlarınız olur. Yani eleştiriye açık olabilmeniz gerekiyor. Ama maalesef DeepSeek bunu da cevaplamıyor. Şu an bir sunucu yoğunluğu var. Cevap vermiyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar DeepSeek ile ChatGPT arasındaki bu soruları karşılaştırdım.